Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clancy'yi yirmi rütbeye kasıyorum arkadaşlar. Ee, yirmi rütbe serimizin de ilk bölümüdür. Like atıp abone olmayı unutmadıysanız şimdi hemen aşağı inip like, at like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, son bir iki iki üç maç falan kala e, maça başlayayım dedim. Şurada hangi karakter var acaba? Rico'ymuş orada. Güzel, onu aldık, güzel oldu. Abi duvara çarptı. Neyse. Bir tane künyeyi fazladan kullandık. Bu biraz sıkıntı oldu. Hızlıca şu kutuyu alalım. Abi Clancy bir seviyedeyken oynanmıyor gerçekten ya. Vallahi bir seviyedeyken Clancy oynanmıyor gerçekten, onu da söyleyeyim. Yani Clancy oynamak istiyorsanız arkadaşlar bence e, bu fazla hemen Allah alamadık onu. Neyse en azından ikinci level olduk. O da iyidir. Hızlıca şuradaki adamı alırsak. Güzel, orada bu bana atlayacak. Evet, dördüncü olduk arkadaşlar. Yani Edgar'ı biliyorum arkadaşlar ve son maç arkadaşlar. Direkt tekrar oynaya basıyorum. Bu arada arkadaşlar Shelly'yi de yirmi dokuz rütbe yaptım. otuz rütbe serisi de tekrardan devam edecek. Onu da söyleyeyim. Ee, bu aralar videoları azaltmaya başladım. Onu da anlamadım. Yani bugünden itibaren çok fazla video atmaya çalışacağım. Abi çok kötü yerde olduk ya. Şöyle güzel iki tane vurduk. Abi bu Lily bana falan gelir, hiç uğraşamam. Ay Allah'tan aldık onu. Abi. Pearl gelme Pearl. Ya bu dislike atmayın ya gerçekten. Size gerçek söylüyorum yani. Şuradan. Abi Edgar falan çıkmasın ya şuradan. Burayı iyi kontrol ederek girin arkadaşlar. Abi çok kötü attım. Tamam aldık onu. O güzel oldu. Şuradaki yükleri almamız çok iyi olur. Onu da aldık. Çok iyi. dört kişi kaldı ve arkadaşlar geldi. Gerçekten şu anda Güzel. Oradan hasar almamamız güzel oldu. Hala dört kişi var. Sıkıntı burada. En azından şöyle beş yüz kupa olalım arkadaşlar Clancy ile. Abi. Abi nasıl aldı ya beni? Neyse arkadaşlar üçüncü de olduk. Ve beş yüz kupamız hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, ben Clancy'yi kasacağım arkadaşlar. Ee, dokuz on level falan yapacağım. Clancy'yi de kasacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Clancy'nin kostümünü alsam mı diye düşünüyordum. Alayım mı acaba? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen buradan arkadaşlar e, güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. yirminci kademe e, yirmi rütbe Clancy yapmış olduk. Larry Lawrie'yi biraz kastım da videosunu hiç çekmedim. Çekmeyi düşünüyorum. Edgar e, hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Edgar gelmez büyük ihtimalle. Colt yapmıştık zaten. Mortis gelebilir arkadaşlar. Mortis'ten biraz şöyle beş yüz kupa yapsak güzel olur. Olur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.